Sevgili Halil İbrahim Ceyhan.
Merhabalar. Ee, burada böyle güzel bir amaç için toplanmış olmak, arkadaşlarımla birlikte burada olmak ve iyi bir amaca hizmet ediyor olmak gerçekten çok mutluluk verici bir durum. Ee, eğitim evet çok önemli. Biz her zaman bunu konuşuyoruz, her zaman dile getiriyoruz ve biz çok büyük bir aileyiz. Ben genelde e, sevenlerimize, bizi destekleyen insanlara hep bu şekilde yaklaşırım. Biz bir aileyiz diye. Çünkü bizim ekranda yaptığımız işlerle alakalı onlar bizi karşılıksız sevip öyle bir bağlantıyla bizlerle beraber oluyorlar. Ee, şurada da hani geleceğimiz için güzel bir karar verip onun arkasında durup sürekliliği olsun, Cemre'nin de söylediği gibi sürekliliği olan bir durumun içerisinde olmayı ben de e, çok mutlulukla karşılıyorum. E, sadece Türkiye'den değil dünyadan birçok insanın bu konuda çok büyük hassasiyeti var. Bu da beni çok mutlu ediyor. E, onlara ulaşıyor olabilmek, buradaki yaraların sarılıyor olması, eğitim üzerine bunun yapılıyor olması çok önemli. Çünkü bir karar verirsiniz ve arkasında durmanız gerekir ve biz böyle bir karar verdikten sonra artık bütün nesiller boyunca çok daha kaliteli, çok daha güzel bir toplum seviyesine ulaşabilmek adına yapmamız gereken tek şey eğitime destek vermek, oraya gönül koymak ve e, her türlü toplum kalitesini yükseltebilecek şeyleri ortaya çıkartabilmek. Biz de bunun için buradayız. Ee, Ayça'nın da söylediği gibi kadınlar, kızlarımız okumalılar. Çünkü bir ailede bir çocuğun kadın veya erkek, kız veya erkek çocuğu hiç fark etmeden e, bir bireyin çok güzel yetişebilmesi için annenin eğitimi çok önemli. Ben her yerde her zaman bunu söylerim. Yani bir anne her şeyi çok iyi bir şekilde biliyorsa ve muntazam bir şekilde onu çocuğuna e, eğitebiliyorsa, öğretebiliyorsa zaten kalite bir toplum elde ediyoruz. Biz de bunun için burada çaba sarf ediyoruz. Evet, çok büyük bir yaramız oldu. E, elimizden geldiğince görünür kısımlarda, görünmez kısımlarda biz olabildiğince yardımlarımızı yapmaya çalıştık. Onlarla beraber biz mutluyuz çünkü bütün yara hepimizin yarası. Yani biz buradayız, onlar orada diye bir şey yok. Uzanmaya çalıştığımız kadar uzandık. Ve böyle bir organizasyonun yapılıyor olması, oraya dokunuyor olmamız ve bunun sürekliliğinin olması benim adıma çok mutluluk verici bir durum. İnşallah çok güzel rakamlara ulaşırız. İnşallah bu bizi mutlu eder ve e, daha refah seviyesi yüksek bir toplum içerisinde mutlu mesut devam ederiz hayatımıza.